Efendim biliyorsunuz Şubat ayında başlayan, yirmi dört Şubat'ta başlayan Rusya-Ukrayna savaşı her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. Ve zaman zaman bu tür konularda haber akışımızda ekranlara taşıyoruz. Kamera objektiflerimizi Ukrayna Antalya Konsolosu Emir Rüstemov'a çeviriyoruz ve başta Rusya-Ukrayna savaşı olmak üzere Kırım Türklerinin sürgünüyle ilgili çok önemli açıklamalar var. Bakın neler anlatıyor efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, e, öncelikle söyleyeyim ki bugün özel bir gün. E, bugün biz e, burada topladık ki e, Stalin rejimi e, suçları Kırım Tatar kardeşlerimize e, karşısında suçlarının e, kurbanları anmak için ve e, maalesef bugün de e, bu sefer Putin rejimi Kırım Tatar kardeşlerimize karşı e, suçlar e, işlemeye devam ediyor. Ve e, sadece Kırım Tatarlara karşı değil, bütün Ukrayna'ya karşı. Biliyorsunuz e, herhangi sebep olmadan, herhangi neden olmadan Putin rejimi Ukrayna'ya saldırdı. Ve şimdi biz e, seksen günden fazla e, savaşmak zorundayız. E, bütün bölge, Ukrayna'nın bütün bölgelerine saldırıyor Putin rejimi. İster füzeyle, ister e, bombalıyor ve e, başka silahlarla saldırıyor. Bizim e, kahraman milletimiz, bizim kahraman ordumuz e, cesurca savaşıyor ve e, Putin rejimine söylemek istiyorum ki asla ve asla Ukrayna'yı alamaz ve Ukrayna'nın özgürlüğü kıramaz. Ukrayna bütün olacak, Kırım ile beraber ve bütün bölgeleri ile beraber Ukrayna olacak. Putin rejimi gidecek, Ukrayna kalacak ve yüz yıllarca mutlu mutlu yaşayacak.
Efendim özellikle Ukrayna Cumhurbaşkanı Sayın Zelenski'ye de bir Türk vatandaşı olarak selam ve saygılarımızı yolluyoruz. Büyük bir dirayet, büyük bir mücadele ve büyük bir liderlik, önderlik yapıyor. Çünkü Ukrayna, Ukraynalı vatandaşlar kendi vatan toprakları için, kendi vatan toprakları için Bir karış toprak vermeyiz diye aylardır bakın üç aya dayandı. üç günde alırız Ukrayna'yı çıkarız demişlerdi. Ama Ukrayna'nın asil milleti savaşmaya, kanının her son damlasına kadar savaşmaya devam ediyor. Anlaşılıyor ki bin dokuz yüz kırk dörtte Stalin rejimin o günkü zihniyeti bugün geldiğimiz noktada da hiç değişmediğini görüyoruz.
Evet.
Yani dün Stalin Sovyetlerin rejimini ortaya koymuş, Kırım Türkleri sürgüne gönderilmiş. Putin rejimi iki bin on dörtte sessiz sedasız Kırım'ı yine işgal etmiş ve sonrasında Ukrayna. Baktığınızda bu coğrafyada nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Konsolosum? Yani bu bir tarihten bir tekerrür mü tekrar?
Ee, maalesef Putin rejimi tarihten hiçbir ders almadı. Öyle görünüyor ve tekrar aynı suçları e, yapıyor. Ee, söylediğim gibi daha önce e, biz kazanacağız. Bu mücadele son, sonunda biz e, zafer kazanacağız. Çünkü e, hak bizim tarafımızda. Biz herhangi ülkeye, başka ülkeye, herhangi millete saldırmadık, işgal etmedik. Biz ülkemizde, ülkemizi koruyoruz. Ee, Ukrayna'da bütün etnik gruplar, dini gruplar bir olup Ukrayna'mızı koruyorlar ve korumaya devam edecekler. Ve bu asil e, işte Allah bizimle. Biz bunu biliyoruz.
Peki Putin rejiminin Ukrayna ile başlayan bir savaş, belki hiç hesaplamadığı kadar az önce konuşmamda da beyan ettiğim gibi üç günde alır çıkarız. Nasılsa büyük bir gücümüz var, insan gücümüz, silah gücümüz var demişti. Düşündükleri gibi olmadı. Hala savaş tam hızıyla devam ediyor ve Ukrayna'da müthiş bir direnç gösteriyor. Bu aslında Putin'in Ukrayna'dan sonraki adımları, hayalleri de mi var? Avrupa için bir e, sıkıntı görüyor musunuz?
Evet, e, yani büyük suç yaptı ve aynı zamanda büyük hata yaptı bize saldırarak. Çünkü e, Ukrayna halkı çok vatansever bir halkı ve vatanını korumaya hazır bir halk. Ve şimdi bütün dünya bunu görüyor. Ve şunu da kaydetmek istiyorum ki e, Ukrayna milleti e, sadece kendi e, ülkesini değil, bütün Avrupa'yı, bütün dünyayı koruyor şu anda. Çünkü e, böyle e, Suç yapan rejimleri belli bir noktada durdurmak lazım. Yani durduramazsak o zaman e, onun suçları daha çok olacaktır. Bunun için Ukrayna mücadelesi e, iyilik mücadelesi. İyiliğin kötülüğe karşı bir mücadeledir.
İnsanlık mücadelesi.
Evet, evet, insanlık mücadelesi ve biz e, bütün dünyadan destek bekliyoruz e, bu konuda e, ve alıyoruz. Tabii ki destek alıyoruz. E, Türkiye ve Türkiye gibi bizim e, dost ülkelerimizden çok sayıda e, destek ve yardım geliyor. Ama tabii ki e, biz e, daha çok e, geniş e, yardımına ihtiyaç duyuyoruz.
İhtiyaç var.
Evet.
Peki e, söz Türkiye'den açılmışken müthiş bir diplomasi örneği sergiledi Türkiye. Savaşın tam ortasında iki Dışişleri Bakanlığı, Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanlığı Antalya'da misafir etti. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Putin'le hem Zelenski'yle sık sık görüşüyor ve Avrupa liderleriyle, dünya liderleriyle görüşüyor. Bu Rusya-Ukrayna savaşındaki Türkiye'nin diplomasi yaklaşımını ve tutumunu nasıl değerlendiriyor Ukrayna?
Evet, e, ilk önce söylemek istiyoruz ki biz e, Türkiye'ye çok müteşekkiriz. Bütün e, çabaları için. E, gerçekten Türkiye çok çalışıyor diplomatik alanında ki bu savaş e, bir an önce bitsin ve e, insanlar, daha çok insanlar ölmesinler. E, doğru diyorsunuz, biz e, Antalya'da e, müzakereleri yaptık, ondan sonra İstanbul'da ve tabii ki e, bu çok önemli, e, çok önemli e, müzakereler idi. E, ve e, biliyorsunuz Türkiye e, geleneksel olarak e, hak olan ülkeler yanındadır ve Ukrayna burada yüzde yüz haklıdır.
Mağdur ve mazlum.
Yüzde yüz haklıdır. Ve aynı zamanda Türkiye geleneksel olarak bizim dostumuz ve bizim müttefiğimiz ve bizim stratejik partnerimizdir. Ve gerçek dostumuz olarak davranıyor şu anda. Kara gün dostu olduğunu gösteriyor bize.
Evet.
Biz bunu asla unutmayacağız. Ve tabii ki biz istiyoruz ki bu an bir an önce bitsin, bu savaş bir an önce bitsin. Ama tabii ki e, biz e, Putin rejimine e, bir karış toprak vermeyeceğiz. Ve e, herhangi e, herhangi onun e, çabaları başarılı başarılı olmayacak bu konuda.
Evet. Efendim şunu da sormak istiyorum son olarak. Bugün Kırım Tatar Türklerinin sürgün yıl dönümü.
Evet.
Az önce konuşmalarımızın içinde de beyan ettiğiniz gibi bin dokuz yüz kırk dörtten Stalin rejiminin insanları kendi vatan topraklarından sürdüğü on sekiz yirmi Mayıs tarihleri arasında da çeşitli etkinliklerde bu sürgün anılıyor, unutturulmuyor yeni doğan çocuklarımıza.
Evet.
Kırım'ı çok yakın tanıyan, Kırım Tatarlarını çok yakın tanıyan bir konsolosumuz olarak, bir diplomat olarak sürgün anma programında olmak sizlere neler hissettiriyor? Kırım Tatarlarının bu sürgün gününde bulunmak.
Evet, e, bu bize gösteriyor ki biz e, bu Stalin rejiminin suçunu unutmadık ve unutmayacağız. Ve şu anda devam eden Putin rejiminin suçlarını unutmadık ve unutmayacağız asla. Ve e, gerçekten bu suçları yapanlar cezaları görecek sonuçta. E, ve Kırım Tatar e, halkı gerçekten çok güçlü bir halk olduğunu gösteriyor. E, böyle darbeler aldıktan sonra Kırım halkı kırılmadı. Kırım halkı bütün kaldı, ayakta kaldı ve ayakta kalmaya devam ediyor. Ve e, kardeş Ukrayna halkı ile beraber bizim ortak bağımsızlığımız için savaşıyor, mücadele veriyor. Bu mücadele doğrudur, bu mücadele adildir ve ben inanıyorum ki bu mücadelenin sonu zafer olacak.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim, Ukrayna Antalya Başkonsolosu Emir Rüstemov'la özellikle devam eden Rusya-Ukrayna savaşının ve Sovyet rejimlerinden başlayıp Putin rejiminin de ortaya sergilediği tavrı konuştuk. Bugün Dün bin dokuz yüz kırk dörtten bugün iki bin yirmi iki hiçbir şeyin değişmediğini bir kez daha Ukrayna'da gördü, Kırım Türk Tatarları da gördü, bütün dünyada gördü. Değişen hiçbir şeyin olmadığını bir kez daha tarih tanıklık ediyor. Ben kıymetli bilgiler için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İnanıyoruz ki mücadelesiyle bütün dünyanın yakından izlediği, yakından seyrettiği ve kalbini, yüreğini Ukrayna'ya gönderen, bütün dünyada yüreğinde insanlık olan herkesin yüreğinde kalbinin atışları Ukrayna için attığını biliyorum. Ve umuyoruz ki daha çok çocuk babasız kalmadan, annesiz kalmadan, vatansız kalmadan, topraksız kalmadan bir an önce Putin bu mücadelesinden vazgeçer, bu savaştan vazgeçer ve binlerce, yüz binlerce Ukraynalı insan, çocuklarımız tekrar geri vatan topraklarında yine sevdikleriyle beraber olma şansı bulur diyoruz. Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.